Kıymetli 8. sınıf öğrencilerim, Mobildinci YouTube kanalından hepinize merhabalar. Mart ayının gelmesiyle birlikte ikinci dönem birinci yazılı sınavlarımızın başlamasına da çok az bir süremiz kaldı. Diğer senelerde olduğu gibi inşallah bu sene de sizler için örnek sorular hazırladık. Şimdi sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hazırlamış olduğumuz bu örnek soruları hep birlikte çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda din kavramını kısaca açıklamanızı istedik. Kıymetli öğrencilerim, din sözcük olarak hesap, kanun ve hüküm gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ve akıl sahiplerini dünya ve ahirette mutlu etmek amacıyla insanları iyiye ve doğruya yönelten ilahi kurallar bütününe din denir. İkinci sorumuzda ise dinin bizlerden korumamızı istediği 5 temel hak nelerdir? Bunları maddeler şeklinde yazmanızı istedik. Kıymetli öğrencilerim, Allahu Teala insanlara, yani bütün insanlara, ayırmaksızın bütün insanlara 5 tane temel hak vermiştir bakın. Bunlardan birincisi canın korunması, ikincisi aklın korunması, üçüncüsü neslin korunması, dördüncüsü dinin korunması, beşincisi ise malın korunmasıdır. Üçüncü sorumuzda ise bu boşluğu uygun şekilde doldurmanızı istedik. Hazreti Yakup'un 12 oğlundan birisidir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak nitelendirilir arkadaşlar. Bakın burada bahsedilen peygamber tabii ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır.
Dördüncü sorumuzda ise Asır suresi ile alakalı bakın verilen boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Vel asr innel insane lefi husur illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Beşinci sorumuzda ise aşağıda verilen tabloyu uygun şekilde doldurmanızı istedik. Bakın dinin ana konularını biz bakın dinin 4 tane ana konusu vardır. Bunlardan birincisi inanç konusu, ikincisi ibadet konusu, üçüncüsü ahlak konusu, dördüncüsü ise muamelat yani sosyal hayat. Altıncı sorumuzda ise Hazreti Yusuf'un kıssasından çıkarmamız gereken dersler nelerdir? Bunları yazmanızı istedik arkadaşlar. Şimdi bakın Yusuf suresini biliyorsunuz. Kıssaların en güzeli yani Ahsenül Kasas olarak nitelendirilen kıssaların en güzeli olan Yusuf suresinin kıssasından bizim çıkarmamız gereken dersler bakın en önemlisi öncelikle zorluklar karşısında ne yapmalıyız? Sabırlı olmalıyız arkadaşlar. İkinci olarak her ne olursa olsun hangi zorlukla karşılarsa karşılaşalım Allah'tan ümit kesmemeliyiz. Üçüncü olarak ise bizlere yapılan kötülükler hangi boyutta olursa olsun bu kötülükleri yapanları affedebilmeliyiz. Dördüncü olarak ise arkadaşlar kıskançlık ve hasetlikten her ne olursa olsun bakın sebebimiz ne olursa olsun kıskançlık ve hasetlikten uzak durmalıyız. Beşinci olarak ise namusumuzu ve iffetimizi her daim her ortamda korumalıyız.
Yedinci sorumuzda ise bakın Asır suresinde belirtilen ve zararda olmayan insan gruplarını yazmanızı istedik arkadaşlar. Bunlardan birincisi Allah'a iman edenler, ikincisi salih amel işleyenler, üçüncüsü hakkı tavsiye edenler, dördüncüsü ise tabii ki sabrı tavsiye edenler. Sekizinci sorumuzda da aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik arkadaşlar. Şimdi bakalım, birincisi İslam aklın korunması için bizlere alkol ve uyuşturucuyu haram kılmıştır. Yine İslam malın korunması için bizlere bakın kumar gibi her türlü şans oyunlarını yine haram kılmıştır. İslam canın korunması için de yine bizlerden ötenazi, kürtaj ve intiharı haram kılmıştır arkadaşlar. 9. ve son sorumuzda ise 5 tane verilen boşlukları uygun şekilde yazmanızı istedik. Allah'ın en fazla hoşnut olduğu davranışlar arasında yer alan akraba ziyareti anlamına gelen kavram neydi arkadaşlar? Tabii ki sıla-i rahimdir. İkinci olarak ilk yaratılış anlamına gelen fıtrat kavramı insanın Allah'ın varlığını ve birliğini tanıyabilme yeteneği ile yaratılmasına denir. Üçüncüsünde ise dinimizi öğrenebilmemizin en temel iki kaynak vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi Kur'an'dır. İkincisi ise sünnettir. Dördüncüsünde ise akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleri ile iyiye ve doğruya yönelten ilahi kurallar bütününe biz ne diyoruz? Din diyoruz arkadaşlar. Beşincisinde ise dinin temel gayesi insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır arkadaşlar. Sevgili gençler, çözmüş olduğumuz bu sorumuzla birlikte örnek sorularımızı bitirmiş olduk. Bu ve benzeri örnek soruların çok daha fazlasına ulaşmak isterseniz eğer videomuzun alt kısmında sizler için bırakacağım link üzerinden bu ve benzeri örnek soruların daha fazlasına ulaşabilirsiniz ve bu şekilde sınavlarınızda çok daha iyi bir şekilde hazırlanmış olursunuz diyelim ve bu şekilde videomuzu da bitirmiş olalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.